Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Taha Yusuf Özdemir. Ayazımı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle önceki videoda şöyle bir karakter yapmıştık ve bu karaktere animasyon eklemiştik. Bu videoda da bu karakterin eline silah vereceğiz. Arkadaşlar, ilk olarak karakterin eline silah vermek için bir iskeletin olması lazım. Modlar RGB Heroes PBR dosyasına girdim. Mesh'e tıkladım ve burada bir iskelet var gördüğünüz gibi. Tıkladım, buna girdim. İskelet tree'ye geldim arkadaşlar. Burada şunu silelim. Bunu da silelim. Arkadaşlar, ilk olarak nereye ekleyeceğiz biz bu silahı? Tabii ki sağ eline ekleyeceğiz. Bakalım animasyona göre bakalım. Animasyona göre evet, sağ elinde tutuyor kılıcı. O yüzden sağ eline ekleyeceğiz. Hand right dedi, evet. Hand right'a sağ tıklıyoruz ve add socket ve bunun ismi de ne olsun? Right weapon socket. Tamam. Kaydettik. Sonra karakterimize giriyoruz. Third person BP, blueprint, third person karakter. Sonra bunun event graph'ına geliyoruz. Bir function oluşturalım. Ve buna da spawn and, hatta spawn, evet, and equip weapon and shield, evet, tamam. Şimdi buraya bir spawn olmasını istiyoruz. Spawn actor from class. Hangi class olacak? Farklı farklı şeylerimiz olacağı için, silahlarımız olacağı için onları sonraki zamanlara ekleyeceğiz tabii ki. Class'ı buraya bağlıyoruz. Sonra spawn transform'a sağ tıklayıp burayı ne hayır burayı böyle pinle götürüp make transform diyoruz. Tamam. Ondan sonra neydi? Attach actor to component. Buraya şimdi soketin ismini yazacağız. Yani elimizle yazmayalım. Direkt bunu F2 diyerek kopyalayalım. Buraya gelip bunu yapıştıralım. Bir bakalım nasıl olmuş. Hatta daha olmadı. Daha olmadı. Event graph'a gelelim. Denemek için bir event begin play diyelim. Begin play. Spawn and equip weapon and shield. Bir ilk önce bir class oluşturalım. Şeyde bir Epic Games'te bir paket vardı. O paketi buraya yükleyelim ve o paketten, o silah paketinden silahları bularak bir şey hazırlayalım. Biz silah class'ı hazırlayalım.
Evet arkadaşlar, paketimizin ismi Infinite Blade Weapons. Girelim buna. Weapons'a girelim. Blade'e bakalım. X. Hatta bir sürü silah varmış burada. Direkt Infinite Blade Weapons'a girelim. Maps diyelim. Overview'ı açalım. Kaydedelim tabii ki. Şimdi bir map'imiz açılsın. Burada bütün silahları gösterecek. Biz de oradan birkaç silah beğenelim. Şimdi burada bir sürü silah var ama şu an compile shader yapıyor. O yüzden bu compile shader'lar bitsin. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar. Shader'lar çok olmadı da hadi olsun, bir silahlara bakalım. Silahların şekline bakalım. Sonra görüntülerinden yola çıkarız. Bakalım. Şimdi bizim karakterimize doğru düzgün bir silah lazım. Yani şunun gibi. Bu Infinite Blade TX. Tamam. Bunu kullanırız. Bakalım başka. Çok güzelmiş mesela. Bunu kullanırız. Dual Blade Fang. Yani şimdilik sadece şu TX. Ha, evet, şimdilik sadece bunu kullansak iyidir. Açalım da. Şimdi bunun F2 diyerek ismini kopyalayalım. Sonra arkadaşlar sağ tıklayalım. New folder diyelim. Ve Blueprint diyelim. Blueprint diye bir klasör açtı. Arkadaşlar sonra buraya girip buna weapon diyelim. Girelim içine. Sağ tıklayalım. Blueprint class actor weapon master diyelim. İçine girelim bakalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce tabii ki silahımızın bir mesh'i olacak. Skeleton mesh. Sonra buna weapon diye bir isim verebiliriz. Box collision ekleyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Weapon master tamam. Şimdi buna sağ tıklıyoruz. Create child blueprint class diyoruz. Ve buna da weapon ne diyelim? TX diyelim. Girelim içine. Weapon'a TX'i koyuyoruz. Sonra arkadaşlar şu collision'ı da silahın hasar vermesini istediğimiz yere getiriyoruz. Yani burası. Ama tamı tamına bir ayarlayalım.
TX böyle arkadaşlar. Compile save diyelim. Şimdi bir third person karaktere gelelim ve buraya TX yazalım. Weapon TX compile save. Play burada basalım. Karakterimizin eline vermedi nedense. Tekrar bir yukarı doğru çıkalım. Normal map'imizi açalım. Third person BP maps third person example map set selected play. Neden vermedi ki eline karakterin? Bakalım. Evet, silah class'ı burada. Third person karakterde de spawn actor. Sonra onu şu mesh'e takalım. Şimdi bir deneyelim. Evet arkadaşlar, oldu. Yani silah biraz döndersek iyi olur. E diyelim. Yok. Box'tayken değil. Weapon'dayken döndürelim. Oldu arkadaşlar. Silahımızı ekledik. Ama daha da detaylı ekleyelim. Yani birkaç daha ayar yapılması lazım da arkadaşlar. Yani bu videoda ekledik silahı da. Diğer videolarda da hasar verme falan yaparız. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek